Merhabalar, İsmail Örs ben. Anlat Bakalım'a hoş geldiniz. Pınar Gültekin, ormanlık alanda cansız bedenine ulaşıldı bugün. 5 gündür de kendinden haber alınamıyordu. Ve son geçilen haberlere göre de erkek arkadaşı, açık ismi yok, CMA tarafından öldürüldüğü iddiası kuvvetli. Bundan önce de birçok kadın öldürüldü. Gerek eski erkek arkadaşları, gerek eski kocaları, gerek kocaları ya da erkek arkadaşları ya da farklı kişiler tarafından. Pınar Gültekin'in öldürülmesiyle ilgili farklı haberler çok fazla ve medyanın da tam olarak etrafında birleştiği bir durum yok aslında şu an için. İlerleyen saatlerde ya da siz bu videoyu izlerken olabilir. Ona bir şey diyemem. Birçok kadının da farklı şekillerde öldürüldüğünü daha önce şahitlik ettik. Allah hepsine rahmet eylesin, ailelerine sabır versin. Bu katiller kolluk kuvvetleri tarafından yakalanıyor. Adalet Bakanlığı'na bağlı mahkemeler tarafından yargılanıyor ve hapishanelere gidiyor. Sadece katiller yargılanmasın. Sadece bunlar hapislerde yatmasın. Biz de hapiste yatalım. Biz de yargılanalım. Aileleri bizden de hesap sorsun. Mahkemeler de bizden hesap sorsun. Katilleri belirli kişiler olabilir. Bir kişi, iki kişi, üç kişi olabilir. Ama katillerin olanak sağlayan, katillerine imkan sağlayan çoğunluğumuz. Neden? Biz hiçbir şekilde kadın cinayetlerine aslında üzüldüğümüzü, tepki gösterdiğimizi ya da bununla ilgili ses yükselttiğimizi düşünüyoruz ama yükseltmiyoruz. Bizimki pasif eylemden başka hiçbir şey değil. Çok pasif bir eylemimiz var. Ne yapıyoruz? Bir cinayet haberi alıyoruz. Aslında birçok olayda böyle ama bir cinayet haberi alıyoruz. Kadın cinayet haberi aldığımızda ne yapıyoruz? Hemen sosyal medyalarımıza giriyoruz. İşte mevcut kullandığımız sosyal medya hesaplarından paylaşımlarımızı yapıyoruz. Altına da birkaç güzel söz. Bu şekilde vicdanımı rahatlatıyoruz. Bu şekilde belki de 10-15 dakika işte arkadaş ortamımızda sohbet konusu olur. Üzülürüz. Çok azımızın gözleri dolar. Çok azımızda daha da böyle küçük bir azınlığında bunu dert edinir.
O dert edinenlerden de çok az bir kısım bununla ilgili bir şeyler yapma çabasına girer. Çok çok az bir kısımdır ama. Yani çoğunluğa baktığında bununla ilgili ciddi bir pasif eylem söz konusu. O yüzden biz bu pasif eylemlerde kaldığımız sürece, pasif tepkiler ortaya koyduğumuz sürece ölüm hepimize yaklaşıyor. Bunun kadını erkeği yok. Çünkü bu ülkede kimsenin can güvenliği yok. Ve bu ölümlere sebep bizleriz. Yani suçlu evet bir başkası olabilir ama suça neden olana dönüp bakacaksak hepimizin aynanın karşısına geçmesi lazım. Bunu böyle değerlendirmemiz lazım. Çünkü biz bir şeyler talep etmiyoruz. Geçen programda şunu altını çizerek söyledim demokrasiyi anlatırken. Dedim ki senin demokrasi dediğin şey, evet devlet senin üzerinde bir güç, bir erk ama senin tam olarak demokrasiyi, özgürlüğü sağlıyor olabilmen için devleti denetliyor olabilmen lazım. Devletten talep edebiliyor olman lazım. Senin şikayetlerinin, senin taleplerinin, senin isteklerinin yerine getirilebiliyor olması lazım. Devlet bazen kararlar alabilir ama senin bu kararlardan geri adımlar attırabiliyor olman lazım. Şimdi sakın şey sanılmasın. İşte İsmail kadın cinayetleri üzerinden siyaset yapıyor. Asla. Hiçbir zaman bu kadar çirkinleşmedim. Bunu hiçbir zaman yapmam. Hiçbir cinayeti, hiçbir ölümü, hiçbir acıyı, hiçbir ideolojiye yıkmadım. Ama toplumumuza yıkmak istiyorum. Çünkü sorumlusu biziz. Böyle olduğuna inanıyorum. Senin bir kere talep etmen lazım. Sadece senin talep etmen yetmez. Annenin de talep etmesi lazım. Babanın da talep etmesi lazım. Kardeşinin de talep etmesi lazım. Eşinin de talep etmesi lazım. Sevgilinin de talep etmesi lazım. İşte sokaktaki esnafın, bilmem neredeki iş adamının hep beraber talep etmemiz lazım. Çünkü annen baban da bir gün evlatsız kalabilir. İşte kardeşlerin de kardeşsiz kalabilir. Sevgilinin de sevgilisi olmayabilir. İşin en kötüsü talep etmediği sürece, bunun bilincine varmadığı sürece hatta onlar tarafından bile öldürülebilirsin. Ki öldürülüyorsun. Çok açık bir şekilde. Var mı bir talebimiz? Gerçekten var mı? Sosyal medyada story paylaşmaktan başka bir talepte bulunabiliyor muyuz? Ne kadar meşgul edecek Pınar Gültekin bizim hayatımızı? 2-3 saat duracak mı hayatımızda? Yarına kadar durursa çok iyi.
Yani bir hafta sonra hala Pınar Gültekin paylaşımı görebilirsiniz bir yerlerde. Gidin o insanla tanışın yani, iyidir. Muhtemelen bir şeyler yapmaya çalışıyordur. Muhtemelen bir şeyler için uğraşan biridir. Bir vicdanı, bir duyarlılığı vardır. Eğitim talep etmiyorsun. Müfredat talep etmiyorsun. Bilim kurulu talep etmiyorsun. Sonra bakıyorum notlarıma, bir psikolog talep etmiyorsun. Bir sosyolog talep etmiyorsun. Can güvenliği talep etmiyorsun sen. Can güvenliği talep etmiyorsun. Ve sonrasında da hepimiz üzüldük. Artık yeter. Artık bıktık. Daha çok bıkarsın, daha çok üzülürsün. Daha çok canın yanar. Ve sana da gelir yani. Bak çok net, sana da gelir. Sen böyle susmaya, sen böyle pasif eylemlerde bulunmaya devam ettiğin sürece çok çok böyle üzülürsün daha. Üzüleceksin de. Üzülmeyi de hak ediyorsun aslında. Lütfen. Lütfen. Bu kadar susmayın. Yani hepimiz nefret kusuyoruz değil mi şu an? Pınar Gültekin'in cinayet zanlısına ya da cinayeti işleyene. Biraz da siz olduğunuzu düşünsenize. Yani sizin de bu cinayette payınız olduğunu bir düşünsenize. Yok mu sizce? Evet, haklısınız. Yani tek başıma ne yapabilirim diyorsunuz. Bu kolektif bir şey. Evet, tek başına hiçbir şey yapamazsınız. Ama çoğalmanız için bir şeyler yapmanız lazım. Anlatmanız lazım. Israr ediyor olmanız lazım. Bunu dert ediniyor olmanız lazım. Yani şu an yapılan şey dert edinmek değil. Dert edinmek başka bir şey. Bu artık otomatik şeye bağladı bizde. Bir harekete dönüştü. İşte bir kadın cinayeti oluyor. Girdim sosyal medyama, hemen paylaştım story'mi. Tamam, yeter. Vicdanım çok rahat. Rahat mı vicdanın gerçekten? Ya Pınar Gültekin senden de hesap sorarsa öbür dünyada? Böyle mi korudun beni sadece derse, bir toplumun üyesini, bir kadını böyle mi korudun derse? Evet, sadece bak tekrar tekrar altını çiziyorum. Senin istemenle olacak bir şey değil. Senin talep etmenle olacak bir şey değil. Bir gün akşam yemeği konunuz bu olsun ya. Bir gün arkadaş sohbetinde konunuz bu olsun. Bir gün bunun için bir şeyler öğretmeye çalışın. Bir şeyler yapmaya çalışın. Bir gün yemekten sonra oturun bunu konuşun ya ailenizle. Annenle, babanla, kardeşinle, sevgilinle. Öğrenin bir düşüncelerini. Ne diyorlar, ne yapıyorlar? Bununla ilgili okumalar yapın. Bununla ilgili araştırmalar yapın. Var mı? Kaç tanemizde var?
Yarın bu kadar durum artık kontrol mekanizmasından çıkmışken, kontrolden çıkmışken yarın senin annenin ölmeme şansı var mı? Kendini bilmez biri tarafından. Senin ölmeme şansın var mı? Kız kardeşinin ölmeme şansın var mı? Sevgilinin ölmeme şansı var mı kardeşim? Çok sevdiğin sevgilinin. Yok. Çok açık ve net. Yok. Böyle olduğun sürece yok. Şimdi devlet aklı denilen olay önlemler almalı. Yani bir şey olduktan sonra, testi kırıldıktan sonra testiyi toplamanın ya da yapıştırmanın çok bir anlamı olmaz. Senin testi kırılmadan o yoldaki tüm kaza olanaklarını temizlemen lazım. Bugün kadın cinayetleri bir değil, iki değil. Hiçbir zaman ölümü de sayılarla kıyaslamadım. Ölümü de sayılarla ölçmedim. Bir kişiyi kaybetmenin acısını da 10 kişiyi kaybetmenin acısını da eşit tuttum kendi içimde. Ama bu bir sistemsel bir problem yani. Burada bir problem var. Bunun toplumuyla, devlet yapısıyla, bakanlıklarıyla bir problem var burada. Eğitimiyle, sağlığıyla, bilimiyle, ilmiyle, psikolojisiyle bu işin bir problem var. Ve Adalet Bakanlığı denilen birimin buna el atması lazım. Çok net. Suçlu psikolojisinin araştırılması lazım. Bununla ilgili raporların istenmesi lazım. Bununla ilgili raporlar istendikten sonra bu işin sosyologlara götürülmesi lazım. Sosyologlardan sonra eğitim bilimcilere götürülmesi lazım. Eğitim bilimcilerden sonra öğretmenlere götürülmesi lazım. Öğretmenlerden sonra işte öğrencilere ulaşması lazım. Okullara ulaşması lazım. Gerekirse halk eğitimlerine dönüştürülmesi lazım bu işlerin. Ki gerekiyor da. Vesaire vesaire. Bununla ilgili bazı çalışmalar yapmak zorunda Adalet Bakanlığı ve bu çalışmaları yapmıyorsa da sen bunu istemek zorundasın. Devlet bununla ilgili uğraşmak zorunda, çaba harcamak zorunda, bunu dert etmek zorunda. Ya bakın çok basit. İşte Şule Çet, Pınar Gültekin ve ismini sayamadığım onlarcası. Emine Bulut'tu değil mi? Ölmek istemiyorum diye çığlık atıp. Bir gün o duruma düşme ihtimalinizi düşünüyor musunuz? Anneniz babanız o zaman mı çıkıp bir şeyler söyleyecek? Kardeşiniz o zaman mı yanlış yaptığını fark edecek? İnşallah fark eder. Yani inşallah başınıza öyle bir şey gelmez. O zaman da fark edebilir. Bizim öncesinde bir şeyler yapabiliyor olmamız lazım. Her konuda böyleyiz. Yani iş oluyor, bitiyor, ölen ölüyor, kalan kalıyor, yıkılan yıkılıyor, yanan yanıyor. Biz ondan sonra bir şeyler yapalım.
Bakın, çok net. Ölen tüm kadınlarımızın kendini bugün güvende hissetmeyen, can güvenliği olmayan, tehdit, şantaj, zorlama, taciz, tecavüz, bu eylemlere maruz kalan tüm kadınlarımızın sorumlusu biziz. Aynadaki yüzün ve çevredekilerin. Sokağa çıktığında gördüğün insanlar. Çünkü sen bununla ilgili hiçbir şey yapmıyorsun. Yaparsan, güçlenirsen, bilinç aşılarsan bir şeyler değişebilir. Ama böyle, bu şekilde sadece hikayelerle, sadece trend topiklerle, sadece böyle sanal gerçekliklerle hiçbir şey değiştiremezsin. Sıra bir gün benim sevgilime de gelir. Sıra bir gün benim anneme de gelir. Benim kız kardeşime de gelir. Bir gün sana da gelir. Cinayet işleyeni yakalayıp götürüp hapse atmak en kolayı. En kolayı. Öyle güçlü bir adalet sistemin olmuyor. Güçlü bir yargı sistemin olmaz öyle. Güçlü bir adalet sistemi, güçlü bir yargı sistemi insanların en temel hakkı can güvenliğidir. O can güvenliğini sağlayabiliyorsandır. O can güvenliğini güvence altına alabiliyorsandır. Güçlü bir adalet sistemi, güçlü bir yargı sistemi. Diğer türlü güçlüden falan bahsedemezsin. Ve bu bilinçte, bu istekte, bu taleplerde bir topluma sahipsen bunlar olur. Benim söyleyeceğim başka bir şey yok. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Görüşmek dileğiyle.